Bir saat sonra yola çıkacağız. Cipi hazırla.
Jip bakımda Cenap Bey.
Her neyse işte hazır ol.
Peki efendim.
Ya Kemal Baba, her Allah'ın günü aynı şekerleri alıyorsun ya.
Ne var bunda? Sen de satıyorsun ya.
Yani öyle değil Kemal amca ya. Çocuklar şekeri falan önemsemiyorlar pek artık. Çikolata seviyorlar, çikolata.
Sen ye onları.
İyi uyudun mu dede?
Uyumak mı? Şu dizlerimin ağrısı koyverse sen gör dedendeki uyumayı ama nerede? Al bakalım.
Hoş geldin baba.
Sağ ol kızım. Nerede Osman?
Tarlada bugün.
Ben de gideydim ya.
Ah, baba, hava sert bugün. Hem ne lüzumu var? Ben şimdi güzel bir kahvaltı hazırlarım. Çiğdem'le birlikte yersiniz. Hadi girin.
Peki.
Hadi.
Ne oldu oğlum? Niye durduk?
Motor efendim. Sanırım ciddi bir arıza var.
Nasıl olur canım? Bakmıyor musunuz bu araçlara?
Kötü yakıttan olabilir beyefendi. Halletmeye çalışacağım.
Acele edelim çabuk.
Tamam.
Bir çay daha vereyim mi baba?
Yok kızım. Kursağım dayanmıyor fazlasına.
Baba.
Heh.
Niye kalmıyorsun bizimle baba? Bak Osman da ısrar ediyor o kadar. Çiğdem de sen öyle.
Biliyorum da evladım.
Bak damadın evidir diye öyle yapıyorsan.
Olur mu kızım hiç? Tesis tarafından 7 oğlum olacağına Osman gibi bir damadım olsun yeter. Allah razı olsun. Kızım, gidip odunumu kırmayı, suyumu taşımayı kendim yapmam lazım. İhtiyarladım diye soba başında tüneyip kalmak, ne bileyim işte.
Ama baba.
İtiraz edip durma. Baba ne derse o. Hadi bakalım, ben okuyacağım.
Ya bir yardım çağır çocuğum, uğraşıp durma şununla.
Denedim efendim. Ama telefon çekmiyor burada.
Dedem Kur'an okuyor.
Hı hı.
Bana hep aynı şekerden alıyor.
E
Aslında ben o şekeri sevmiyorum.
hep yiyorsun ama.
Dedem üzülmesin diye.
Ya.
Çünkü öyle işte.
<laughs> Aferin sana. O da seni seviyor bak. Her gün seni görmeye geliyor aslında.
Sen kızmıyor musun ona?
Kime? Dedene mi?
Hı.
Niye kızayım ki?
Bazen şey oluyorsun ya. Hasta. Sana baktırmamış. Doktora da götürmemiş seni, hı?
İnsanları isteyip de yapamadıkları şeylerden, istemeden yaptıkları şeylerden sorumlu tutamayız kızım. Deden hayatta en çok buna pişmandır, üzgündür. Ama o zaman öyle bir şey olmuş işte. Hadi gel kahve yapalım ona.
Tamam.
Hı? Gel.
Olmuyor Cenap Bey.
Bak bu güzel işte. Bir şey değil, donacağız burada.
Cenap Bey nereye gidiyorsunuz?
Bilmem. Yakında bir yer vardır herhalde. Gidip çay içecek bir yer bulacağım.
Ama Cenap Bey.
Ne yani, gidemez miyim sence?
Gidersiniz de efendim. Ben gidip bir traktör falan...
Şoför olan sensin. Ne yaparsan yap. Sonra bul beni.
Ay Allah. Ya battık be. Tüh. Ya ne berbat bir yer burası böyle. İncin top oynuyor.
Berbat mı? Burası bu bölgenin en verimli yeridir beyim.
İyi ya, hayrını gör.
Batmışsın iyice beyim.
Ya sorma. Araba arıza yaptı. Şoför de kabiliyetsizin teki. Kaldık buralarda.
İşim bitiyor birazdan. İstersen
He ya. Köye kadar at beni de. Hiç olmazsa bir telefon edeyim.
evde ne dersin?
Yok canım, lüzum yok.
Böyle ıslak ıslak olmaz. Gidelim hadi.
Baba! Baba! Duymaz ki.
İhtiyar baban mı?
Ya bizim kayınpeder. Buyur beyim. Buyur.
Baba!
Hop. <laughs>
Hoş gelmişsiniz.
Sağ ol.
Nazlı, beye giyecek bir şeyler çıkarıver. Baksana, batmış iyicene. Hadi girelim beyim, acıktık.
<laughs>
Ne oldu ki gülüyorsun?
Halime gülüyorum. Kılık kıyafet gitti. Bir de ırgat gibi saldırmaz mıyım yemeğe? <laughs>
İlahi. Ne var bunda gülünecek? Yoruldun, acıktın demek ki.
Ne yaptı bu çocuk acaba?
Kim?
Şoför canım. Kaldı galiba orada. Yok, çekmiyor. Vallahi ellerine sağlık kızım. Pek makbule geçti.
Afiyet olsun. Çayı getireyim mi hemen?
İyi olur. Isınsın misafirimiz.
Tamam.
İyi kazanıyor musun?
Nasıl?
Tarla verimli falan diyordun hani. Kazancın nasıl?
Hamdolsun. Buradaki çoğu adamdan iyidir. Senede 8-10 milyarlık mahsul satarım aşağı yukarı.
O kadar mı?
Ha. Mazot, tohum, gübre. Ortakçıya da veririm az çok. Kalanı bize yetiyor Allah'a şükür.
Peki o zaman atabiliyor musun bir kenara? Ya ne oldu?
Nazlı! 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 Nazlı!
Anne!
Çiğdem! Çabuk kolonya! Nazlı! Nazlım hadi kendine gel. Hadi Nazlı. Kendine gel.
Baba.
Nazlı. Nazlı. Tamam mı? Ha?
Anne.
Ben içeri götüreyim anneni. Sen de ilacını bul getir hemen.
Tamam.
Ya bir doktora götürsek zavallıyı.
Birazdan geçer beyim. Meraklanma. Hep olur bu.
Nasıl şimdi?
İyi. Biraz sonra iyice uyanır. Ama böyle bayıldıktan sonra çok yorgun olurmuş annem. Taş taşımış gibi olurmuş.
Taş mı? Nesi var peki annenin? Hastalığı nedir?
Ne olduğunu bilmiyorum ama oluyor işte.
Allah Allah.
Küçükken olmuş. Dedem baktırmamış ona. Parası yokmuş.
Parası yokmuş.
Evet.
Üzüldüm. İnşallah iyileşir.
İyileşmezmiş bundan sonra.
İstersen bir daha bakalım beyim. Uyumuş adam be.
Öf, amma sallanmışım ya. Günaydın. Ya hemen çıkmamız lazım. Bu kadar vakit kaybedemem.
Kalktın mı beyim? Dur hemen gelelim de karnımızı doyuralım. Bekledik seni uyanasın diye.
Kahvaltıya falan gerek yok aslında.
Olur mu canım? Hemen geldim.
Muhtarı bulalım da hemen.
Ha ben de onu diyorum beyim. Yani şoför seni arıyorsa oradadır muhakkak, değil mi?
E tabi o kadarını akıl eder herhalde.
Baba? Baba nereye?
Ben mi? Bir şey unuttum da onu alayım hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.